Merhaba sevgili takipçilerim, merhaba Gündem Gazetesi okuyucuları. Yine bir programda beraberiz. Geçtiğimiz akşam Marmaris Belediye Başkanı Sayın Acar Ünlü İçmeler'de halk buluşması düzenledi. Güzel oldu toplantı. 32 tane projenin dikkate alındığı, not alındığı kaydedildi bize. Ama orada tabii ilginç olaylar olmuş. İçmeler'de yaşamayan bazı kişiler almış mikrofonun eline ve orada İçmeler halkını yönlendirmeye, İçmeler halkını bir şirkete düşman etmek için akla gelmeyecek sözler etmiş. Yani bir de diyor ki ben kiracıyım, eşyamı doldururum kamyona, çeker giderim diyor. Kardeşim madem kiracısın, eşyalarını kamyona dolduruyorsun, çek git o zaman, çek git. Kent Konseyi Başkanlığını kaybettin. Kent Konseyi Başkanı oldun, etrafındaki bütün üyeler, odalar hepsi çekildi. Yalnız bırakıldınız. 3-5 kişiyle birlikte hareket etmeye başladınız. Demlilerle demlendiniz. Eline mikrofonu alınca vatanı savunmaya başlıyorsunuz. Şaşırıyoruz size. Efendim neymiş şirket durdurulması lazımmış. Marmaris yok olurmuş. Marmaris'te hiçbir şeyi kalmazmış. Yani yanında 3-5 tane adamdan başka kimse kalmamış. Ve siz neyin uğruna, ne amaçla bu şirketle uğraşıyorsunuz? Akıl sır ermiyor. Madem çevreciydiniz, Marmaris 15 gün yanarken neredeydiniz? Daha önceki videolarımda bunu dile getirdim. Orada kapıda yattınız. Demek ki orada o kapıda bir şey var ki o kapının arkanızdaki kimler varsa size destek verenler o kapıda yatın diye size talimat vermişler ki siz Marmaris 15 gün yanarken ortada yoktunuz. Biz Marmarisliler, İçmelerler sizi çevreci olarak kabul etmiyor. Oradan bir an önce çekilin gidin. Bugün telefonum susmadı. Kardeşim seni toplantıda görmek isterdik diyenler. Dedim rahatsızlığımdan dolayı gelemedim. Vatandaşlar sizden şikayetçi. Herkes aklını başına alsın. Bu Marmaris'in İçmelerin huzurunu bozmaya kalkmayın. Daha önceki videolarımda da dile getirmiştim. Ve Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü'ye, Sayın Marmaris Kaymakamı'na ayar vermeye de haddiniz değildir. Neymiş efendim? Kaymakam gerekeni yapacakmış. Belediye başkanı gerekeni yapacakmış. Olur efendim. Başka bir isteğin var mı? Onu da söyle, onu da yapalım. Bırakın bu işleri kardeşim. Bırakın. Marmaris'in huzurunu bozmanıza gerek yok. Aklınızı başınıza alın ve Acar Ünlü de size dikkat almadığı belli.
Dünkü toplantıdan gelen basın bülteninden bir tane kare fotoğrafınız yok ve sizin konuşmanızdan bir satır yazı da yok. Demek ki bu siz ciddiye alınmıyorsunuz. Çünkü yaptığınız eylemler 3-5 kişininden fazla şeye geçmiyor. Sadece Marmaris'in esnafı 12 ay turizm için bekliyor. İçmeler halkı 12 ay turizm için o firmanın açılmasını bekliyor. Ama sizler arkanızda kim varsa, ağa babanız kimse size mücadele edin diyor. Siz mücadele ediyorsunuz. İşte ben buradayım, ofisimdeyim. Adresim belli, söylediklerim belli. Daha önceki videolarımda söylediklerim orada duruyor. Hiçbirini kaldırmadım. Elinize mikrofonu aldığınızda vatan savunmayı bırakın. Siz demcilerle devlenmeye devam edin. Biz buradayız. Biz vatanı savunuruz.